Merhaba ve hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar hepimizin aklının bir köşesinde duran, hatta belki de zaman zaman sesli olarak sorduğumuz temel bir soruyu masaya yatırıyor.
Oldukça temel bir soru, evet.
İnsanlar neden her bakımdan eşit yaratılmadı? Hani herkes tıpatıp aynı olsaydı dünya daha adil, daha iyi bir yer olmaz mıydı? Bu gerçekten de üzerine çok kafa yorulan bir konu.
Kesinlikle.
Bugün Dinimiz İslam isimli bir web sitesinde yer alan ve bu soruyu İslami bir çerçeveden cevaplamaya çalışan bir makaleyi mercek altına alıyoruz. Gelin bu metnin ortaya koyduğu argümanların, yani yaratılışın amacı, adaletle eşitlik arasındaki o keskin farklar ve dünyadaki sıkıntıların anlamına dair açıklamaların derinliklerine birlikte inelim.
Kesinlikle. Bu metin modern dünyada adeta bir dogma haline gelmiş mutlak eşitlik idealine oldukça farklı, hatta radikal bir yerden bakıyor diyebiliriz.
Nasıl yani radikal derken?
Şöyle ki temel argümanı dünyanın zevk ve sefa sürülecek bir yer değil, bir imtihan sahnesi olduğu. Ve bu argümana göre eğer herkes her bakımdan eşit olsaydı bu imtihanın kendisi anlamsızlaşırdı. Metin aslında eşitsizliklerin ve farklılıkların sistemin bir hatası değil, bizzat amacın kendisi olduğunu iddia ediyor. Bu ilk başta kabul etmesi zor bir düşünce olabilir, o yüzden katmanlarını yavaş yavaş açmakta fayda var.
Peki o zaman ilk katmandan başlayalım. Dünya bir imtihan sahnesi. Bu ne demek tam olarak? Metin bu fikri nasıl temellendiriyor? Eğer amaç ahireti kazanmaksa neden bu dünya bu kadar zorlukla dolu?
Metnin mantığına göre imtihanın var olabilmesi için seçeneklerin, farklılıkların ve evet zorlukların olması şart.
Şart yani.
Evet, eğer herkes zengin, sağlıklı, akıllı ve iyi huylu olsaydı, kimin sabrettiğini, kimin şükrettiğini, kimin yardım ettiğini, kimin isyan ettiğini nasıl anlayabilirdik ki?
Doğru, bir ölçüt kalmazdı.
Aynen öyle. İyi ile kötüyü, itaatkarla isyankarı birbirinden ayıracak bir ölçüt kalmazdı. Bu yüzden farklılıklar bu ilahi sınavın temelini oluşturuyor. Hatta metin bu noktada zorlukların ve acıların bile bir işlevi olduğunu söylüyor ve İmam-ı Rabbani'den çok çarpıcı bir alıntı yapıyor.
Nedir o alıntı merak ettim şimdi.
Diyor ki, insanlar dünyada dert çekmeselerdi, cennetin sonsuz lezzetlerinin kıymetini anlamazlardı.
Vay, bu çok ilginç.
Devam ediyor, açlık çekmeyen yemeğin lezzetini, acı çekmeyen rahatlığın kıymetini bilemez. Yani bu bakış açısına göre dünyada yaşadığımız her olumsuzluk, ebedi hayattaki olumlu şeylerin değerini anlamamız için bir referans noktası, bir kıyas unsuru haline geliyor. Acı olmadan rahatlığın, yokluk olmadan varlığın bir anlamı kalmıyor.
Anlıyorum. Yani metin, insan ihtiyaçsız yaratılsaydı imtihan ve dünya manasız olurdu diyerek eşitsizlik ve zorlukların aslında sistemin kendisi olduğunu savunuyor.
Bu evrenin geri kalanıyla da tutarlı bir mantık mı peki? Yani metin bu konuda bir şey söylüyor mu?
Yazar tam da bu noktaya değiniyor. Kainatta her şeyin yaratılış gayesi aynı değildir diyor. Ve çok basit ama güçlü bir örnek veriyor.
Nedir o örnek?
Erkeğin niçin süt vermediği sual edilemez. Çünkü erkek süt vermek için yaratılmamıştır diyor. Her varlığın, her organın kendine has bir amacı var ve bu amaçlar farklı. Beş parmağın beşi de bir değil, değil mi?
Değil, evet.
Baş parmağın farklı yapısı ve konumu onu diğerleriyle eşitsiz kılıyor ama tam da bu eşitsizlik sayesinde el bir alet olarak işlev görebiliyor. Metne göre insanın amacı da işte bu imtihanı başarıyla tamamlamak.
Peki bu imtihan teorisini bir an için kenara koyup metnin sorduğu o temel soruya geri dönelim. Ya herkes her bakımdan eşit olsaydı? Yazar bu düşünce deneyini bir adım ileri taşıyor ve sonucun bir cennet değil tam bir felaket olacağını iddia ediyor. Bu oldukça iddialı bir sav.
Evet ve bu savı çok somut, hatta sarsıcı örneklerle destekliyor. Bir an için düşünelim, herkesin sadece boyu, kilosu, zenginliği değil, yüzü, sesi, parmak izi, ahlakı, zekası, yetenekleri, aklınıza gelebilecek her şeyin tıpatıp aynı olduğu bir dünya.
Mümkün değil gibi geliyor kulağa.
Milyarlarca insan bir fabrikadan çıkmış tek tip ürün gibi. Bunun pratik sonuçları hayatı anında durma noktasına getirirdi.
Ne gibi mesela? İlk akla gelenler neler olurdu?
En temelden başlayalım. Kimlik. Metindeki örnekler çok çarpıcı. Bir anne çocuğunu, bir kadın kocasını kalabalıkta nasıl tanıyacaktı? Milyarlarca insan birbirinin kopyası olurdu.
Bu korkunç bir şey.
Kendi eşinizle kızınızı bile ayırt edemeyeceğiniz bir durum düşünün. Bu sadece sosyal bir kaos değil, aynı zamanda aile, bireysellik gibi en temel kavramların da sonu demek. Metnin ifadesiyle sırf bu şekil benzerliği bakımından yüzlerce binlerce problem ortaya çıkar. Diğer sahadaki eşitlikler görülmeden, yaşanmadan hayat söner.
Bu sadece fiziksel benzerliğin getireceği kaos, yani işin sadece görünen kısmı. Peki ya zihinsel ve yeteneksel eşitlik? Herkesin bilgi seviyesi, kültürü, yetenekleri de aynı olsaydı?
O zaman da hayatın anlamı ve motoru olan pek çok şey ortadan kalkardı. Düşünsenize, herkesin bilgi seviyesi aynı. O zaman kitaplara, gazetelere, filmlere, öğretmenlere ne gerek kalırdı?
Kimse kimseye bir şey öğretemezdi.
Aynen. Kim kime yeni bir şey öğretebilir veya anlatabilirdi ki? Bilgi alışverişi biterdi. Herkesin yeteneği aynı olsaydı spor müsabakalarının ne anlamı kalırdı? Kimin daha hızlı koştuğunu veya kimin daha iyi güreştiğini ölçmek anlamsız olurdu. Rekabet, gelişme arzusu, bir şeyi daha iyi yapma çabası hepsi ortadan kalkardı.
Bu zıtlıklar meselesi kilit nokta sanırım. Metnin vardığı sonuç, iyinin kıymeti kötüyle bilinir, çirkinlik olmayınca güzellik anlaşılmaz. Yani farklılıklar ve eşitsizlikler sadece bir imtihan aracı değil, aynı zamanda dünyayı ve kavramları anlamlı kılan temel unsurlar.
Kesinlikle.
Bu mantıkla metin aslında eşitlik idealinin kendisini sorguluyor ve yerine adalet diye daha dinamik bir kavram koyuyor. Aradaki farkı nasıl tanımlıyor tam olarak?
İşte bu, metnin en can alıcı argümanlarından biri. Adalet ve eşitliğin aynı şey olmadığını, hatta bazen eşitlik sağlamaya çalışmanın büyük bir adaletsizliğe yol açabileceğini savunuyor. Bu soyut fikri de iki çok somut, günlük hayattan alınmış örnekle açıklıyor.
Bir dakika, yani metne göre bir patronun çalışanlarına farklı miktarda kaynak ayırması, onlara eşit davranmasından daha mı adil olabilir? Bu ilk başta kulağa çok ters geliyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Metnin örneği tam da bu. Bir patron düşünelim, iki işçisine elbise diktirmek istiyor. İşçilerden biri 1,5 metre boyunda, diğeri ise 2 metre.
Tamam.
Patron, kısa olan işçisine 3 metre kumaş alırken, uzun olanına aynı kalitede kumaştan 4 metre alıyor. Şimdi burada rakamsal bir eşitsizlik var, değil mi? Biri 3 metre, diğeri 4 metre.
Evet, bariz bir eşitsizlik var. Rakamlar eşit değil.
Ama sonuca bakalım. Sonuçta her iki işçi de aynı kalitede kumaştan kendi bedenlerine tam olarak uyan birer elbiseye sahip oluyor. İkisinin de ihtiyacı karşılanmış oluyor. İşte metin adalet budur diyor.
Anladım.
Adalet, herkese ihtiyacı olanı hak ettiğini vermektir. Peki patron eşit davransaydı ne olurdu? Metin bu senaryoyu da kuruyor.
Ne olurdu?
Diyelim ki patron ikisine de eşit miktarda mesela 500 lira para verdi. Kısa boylu işçi bu parayla kendine kaliteli bir kumaştan elbise yaptırabilirdi. Ama daha fazla kumaşa ihtiyacı olan uzun boylu işçi aynı parayla ancak daha kalitesiz bir kumaş almak zorunda kalacaktı.
E tabi kumaş yetmezdi o fiyata.
Aynen öyle. Sonuç ne? Bir işçi kaliteli, diğeri kalitesiz bir elbiseye sahip olurdu. İşte bu durum eşitliktir ama adaletsizliktir. Çünkü sonuç işçilerden birinin aleyhine oluyor.
Bu adalet ve eşitlik ayrımı günümüzdeki equity ve equality tartışmalarına çok benziyor aslında. Metnin adalet dediği şey herkese ihtiyacı olan kaynakları sağlamak, yani equity kavramına denk düşüyor. Eşitlik ise herkese aynı şeyi vermek. Metin yüzlerce yıl öncesinden bu modern tartışmanın temelini atmış oluyor.
Çok doğru bir tespit.
Peki ikinci örnekte bu kadar net mi?
İkinci örnek performansa dayalı ve daha da net.
Aynı pozisyonda çalışan iki işçi var. Biri günde 500 parça ürün imal edip 10 bin lira maaş alıyor. Diğeri ise daha yavaş çalışıyor. Günde 300 parça ürün imal ediyor ve 7500 lira maaş alıyor.
Maaşlar eşit değil.
Değil. Dışarıdan bakınca maaşlar eşit değil. Ama metin onlara eşit maaş vermenin, yani diyelim ki ikisine de 10 bin lira vermenin çok çalışanın hakkını yemek olacağını söylüyor. Testiyi dolduranla kıran bir tutulamaz diyerek liyakate ve sonuca dayalı bu farklı ücretlendirmenin adalet olduğunu savunuyor.
Peki bu adalet tanımını, yani liyakat ve ihtiyaca göre dağılımı kabul edersek bu durum metnin ele aldığı başka popüler kavramlara, mesela sınırsız özgürlük fikrine nasıl bağlanıyor? Çünkü orada da benzer bir denge sorunu var gibi görünüyor.
Çok doğru bir bağlantı. Metin, tıpkı eşitlik gibi özgürlük kavramının da mutlak ve sınırsız olamayacağını savunuyor. Sınırsız hürriyet düşüncesini eleştiriyor ve yine basit bir örnek veriyor, trafik kuralları.
Evet.
Kısıtlama aslında yoldaki herkesin can güvenliğini ve trafiğin akışını sağlayarak daha büyük ve toplumsal bir özgürlüğü mümkün kılar.
Metnin bu konudaki metaforları da oldukça keskin. Kafesteki yılanı halkın içine salmak yılan için bir hürriyet ise de insanlık için bir felakettir diyor. Bu, bireysel özgürlüğün sınırlarının nerede çizilmesi gerektiğine dair çok net bir tavır.
Kesinlikle. Aynı mantıkla bir caniyi serbest bırakmanın onun bireysel özgürlüğü anlamına gelse de toplumun geri kalanının yaşama ve güvende olma özgürlüğüne yönelik doğrudan bir saldırı olduğunu belirtiyor. Yani bireyin özgürlüğü daima toplumun güvenliği ve huzuru ile dengelenmek zorunda.
Anlıyorum.
Aynı denge tarafsızlık kavramı için de geçerli.
Tarafsızlık konusunda nasıl bir argüman geliştiriyor? Genelde tarafsızlık mutlak bir şekilde iyi ve arzu edilen bir durum olarak görülür.
Metin bu genel kanıya da itiraz ediyor. İyiye iyi, kötüye kötü demezseniz tarafsız olamazsınız demiyor. Aksine hakikatin ve doğrunun yanında yer almanın taraf tutmakla suçlanmaması gerektiğini, bunun ahlaki bir duruş olduğunu söylüyor.
Bu ilginç. Nasıl yani?
Metne göre, yapıcıya göre doğru ve iyi olan bir şey, yıkıcıya göre yanlış ve kötüdür. Bunun için de doğrunun iyinin yanında bulunanı tarafsız olmamakla suçlar. Yani bir konuda doğru ve yanlış arasında bir seçim yapıp doğrunun yanında durmak, tarafsızlığın ihlali değil, ahlaki bir sorumluluktur. İyi ile kötü arasında tarafsız kalmak aslında kötüye hizmet etmektir diyor.
Tüm bu argümanları dinleyince metnin aslında en temel sorulardan birine, belki de en zoruna gelmesi gerekiyor.
Evet.
Madem Allah inanan kullarını seviyor, neden dünyada sıkıntı çekiyorlar da inanmayanlar rahat içinde yaşıyor? Bu sanırım her inanan insanın hayatının bir döneminde sorduğu o yakıcı soru.
Metin bu devasa soruya nasıl bir cevap veriyor?
Evet, bu gerçekten de teolojinin en zorlu sorularından biri. Metnin cevabı, gayba iman. Yani görünmeyene, duyularla algılanamayana iman etme prensibine dayanıyor. Mantık şu: eğer Müslüman olmak bu dünyada anında zenginlik, sağlık ve rahatlık getiren sihirli bir formül olsaydı, imtihanın hiçbir anlamı kalmazdı.
Neden kalmazdı?
Çünkü o zaman insanlar Allah'a olan samimi inançlarından veya sevgilerinden dolayı değil, tamamen dünyevi çıkarları yani zenginlik ve rahatlık için Müslüman olurlardı.
Ha, anladım.
Bu durumda kimin gerçekten inandığını, kimin ise sadece menfaati için inanmış gibi göründüğünü ayırt etmek imkansızlaşırdı. Samimiyet testi ortadan kalkardı.
Bu durumun kendisi imtihanın bir parçası. Kulların gözleriyle gördükleri dünyevi refaha mı yoksa görmediklerine ama kendilerine vaat edilen ilahi mükafata mı iman edeceklerinin bir testi.
Aynen öyle. Soru tam olarak bu. Bu nedenle metin, inanan bir kulun çektiği sıkıntıları bir kayıp, bir ceza olarak değil, tam tersine bir hazine olarak görüyor. Çünkü bu sıkıntılara sabretmenin ahiretteki karşılığının çok daha büyük olacağına inanılıyor.
Bir hazine olarak görmek, bu çok farklı bir bakış açısı.
Ve metin bu argümanı en güçlü örnekle taçlandırıyor. Allah tarafından en çok sevilen kul olduğuna inanılan peygamberin hayattaki herkesten daha fazla sıkıntı çektiği gerçeği.
Bu çok güçlü bir nokta. Eğer sıkıntı Allah'ın sevgisizliğinin bir işareti olsaydı, en sevdiği kulunun en rahat hayatı yaşaması gerekirdi. Oysa tam tersi olmuş.
Evet. Bu durum metne göre sıkıntının Allah'ın sevgisizliğinin değil, tam tersine sevgisinin ve kuluna verdiği değerin bir işareti olabileceği şeklinde yorumlanıyor. Çekilen dertler sabredildiği takdirde manevi birer kazanca, ahiret için bir yatırıma dönüşüyor. Bu tamamen dünyevi refahı değil, ahiret kazancını merkeze alan bir bakış açısı.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak, elimizdeki metin dünyadaki eşitsizlik ve zorlukları rastgele veya anlamsız olaylar olarak görmeyi reddediyor.
Kesinlikle reddediyor.
Bunların hepsini ilahi bir imtihan planının bilinçli ve amaçlı parçaları olarak yorumluyor.
Kesinlikle. Mutlak eşitliğin pratik hayatta bir kaosa yol açacağını, gerçek idealin ise farklılıkları ve ihtiyaçları gözeten adalet olduğunu savunuyor. Ve tüm bu argümanları nihai hedefin bu fani dünya değil, ebedi olan ahiret olduğu ve dünyadaki her şeyin o nihai hedefe yönelik bir sınav aracı olduğu ana fikrine bağlıyor.
Yani zorluklar sabrı ölçüyor.
Evet, zenginlik ve fakirlik gibi farklılıklar ise şükür ve yardımlaşmayı test eden unsurlar olarak karşımıza çıkıyor.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım.
Metin, yetenek ve hayattaki sonuçlardaki farklılıkların ilahi bir planın doğal ve amaçlı bir parçası olduğunu savunuyor. Eğer bu önermeyi bir an için doğru kabul edersek, bu durum kendi başarı ve başarısızlıklarımıza ya da çevremizde tanık olduğumuz derin eşitsizliklere bakış açımızı nasıl değiştirir? Bu her şeyi olduğu gibi kabullenip bir tür pasifliğe mi yol açar, yoksa adaleti tesis etme ve ihtiyaç sahiplerine yardım etme konusunda bize farklı ve daha büyük bir sorumluluk mu yükler?